Size şöyle akşam üzeri manzarasıyla ilgili küçük bir videoyla seslenmek istedim. Bakın karşıdaki sis az önce bizim tam buradaydı. Tam bu yeşillik hiç görünmüyordu. Camın hemen dibindeydi. Hatta camı açsam içeriye girecek kadar buradaydı. Ama kademe kademe aşağı doğru indi. Aslında bayağı aşağıdaydı. Tekrar yukarıya doğru geliyor. Yani birazdan burası gene görünmeyecek. Akşam olmak üzere. Kuş sesi süper. Karşıda o karşı dağda köpeğin sesi tam buraya geliyor. Arkadaşlar günlerdir sis var. Kapının önüne dahi çıkılmıyor. O kadar yani nefesimi bile darlıyor bu arada bir de. Güzelliği var ama tabii ki yanında cilveleri de oluyor. Geliyor geliyor bize doğru geliyor. Bayağı bakın aşağıdan beri bakın. Aşağısı hiç görülmüyor. Deniz tamamen kapalı. Dağları da kapata kapata gene bizim camın önüne doğru gelecek.